Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün buraya ateş etmek için geldik. seksen iki ekran bir televizyonumuz var. Onu ateş edeceğiz. Hedefimiz olacak. Bir önceki seferde tablete ateş etmiştik. Yaklaşık bir senedir e, kilerimizde bulunan televizyon ateş edeceğiz. Arkadaşlar televizyon ekranı kırık, belli olmuyor ama fişi taktığın zaman pikseller artık e, çatlamaya başlamış. E, yani tamiratı yok. E, birisine verme gibi bir şeyimiz de yok. E, biz de ne yaptık? Geldik buraya, işte keyfimize göre ateş edeceğiz. Ateşlerimiz elli metre olacak, altmış metre olacak, yüz metre olacak. E, bir alanı gösterir misin Deniz abi? Alanımız düz, uzun. Çok fazla bir şey yok. E, atışlarımız destekli olacak arkadaşlar. Desteksiz atış yapmayacağız. Destekli atış yapacağız. Ee, ve ayakla ateş edeceğiz. Hazırlıklarımızı yapalım, atışlara başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Okey. Tamam mı? Kal orada kal. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar hedefimiz yirmi beş adım pilastik mermi sıkacağım. Cama bir şey olacak mı bakacağız. yirmi beş adım sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı arkadaşlar. Plastik mermi alayım.
Şarjör şeyi gördüm biliyor musun? Evet.
Arkadaşlar Sterling marka plastik mermi, iki top, yirmi altı adım, yaklaşık yirmi beş metre. Hedefe atacağım. Bizim gez göz arpacık sağlamdı değil mi?
Ah, bilmiyorum. Bakacağız. Hedefi çekmeye başladım seninle beraber.
Hedefte. Gidip bakalım mı? Arkadaşlar attık. Yukarıdan vurmuş herhalde.
Ama çok bir etki yaratmamış gibi geliyor.
Yok, cama zararı var mı? Ona baktık zaten.
Etkisi yok. Çok az. Sağ, bakayım.
Şuraya vurmuş herhalde Deniz abi.
Bakayım. Ha, yok ya, vurmamış.
Buraya buraya vurmuş. Vurmuş, sıyırmış, kaymış gitmiş.
Ha, ha.
Aynen bak buraya vurmuş. Çünkü zor iz yapmış. Gömçürme var. Arkadaşlar demek ki plastik mermi bu televizyon ateş ettiği zaman camını kırmıyor. yirmi beş metrede.
Şimdi arkadaşlar hazırlık yapalım. Ee, elli metre gidelim ve orada hazırlığımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz,
Arkadaşlar, Cem belası yine iş başında. Sabahtan beri onun kahrını çekiyorum. Yürü yürü yürü. Oraya git, buraya git. Yeter ya. Harbiden sinir krizi geçirdim sabahtan beri.
Bakalım mı?
Bir daha at, bir daha at. Sonra bakalım.
Hadi. Bakıp gelelim.
Kamerayı kapatmıyorum ha.
Yok kapatma, gel.
Sanki üst taraftan bir delik açtı gibi geliyor da.
Bana da öyle geliyor.
Ama yani delip geçmediğini düşün.
Yapacağız. Hedefi yan çevireceğiz, tamam mı? Gözüküyor mu sadece gözüküyor. Aynen bir tane delik açık abi.
elli beş metreden. Evet. Şimdi sıra bende mi?
Şöyle göstereyim. Orada güzel. Çok güzel vallahi. Çok beğendim.
Senin silahla bir tane de ben atış edeceğim.
Tamam.
Şimdi.
Atış serbest.
Karavana.
Koy bir tane. Karavana mı yine?
Bilmiyorum ama sanki bir tane gelmiş gibi ya.
Hadi gidelim. Hadi hayırdır? Hayırdır?
Ben mi?
Evet.
Çoktan beri ateş etmiyorum ya.
Neresine, hedefin neresine nişan alıyorsun? Yok bir şey ya.
Şey yok.
Hadi gel.
Hadi. Ya yer kötü ya.
Yer kötü değil. Ben nasıl ateş ettim? Ha?
Serbest.
Abi sen vuruyorsun da ben nasıl vuramıyorum ya. Uyuz oldum şimdi.
Tam ortadan.
Dur abi be, al şunu.
Gidelim bakalım hedefe.
Ya bir bakarsın gel bir.
Gel gideceğim, bakacağım ben hedefe. Ver bana, ben bakayım geleyim. Sen hazırlığını yap. Abi lütfen T T parmağını koyma. Lütfen.
Senin götünden vuracağım.
Beni paramparça edersin orada. Götümden vurma önemli değil. Paramparça edersin. Tek kurşun. Oo. Oo, oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy. <laughs> Harika bir şey bu ya. Şu camın buzlanmasına bak ya. Evet. Arkadaşlar hedefimizin arkası açık. Hiçbir şey yok. Şu kablolara bak. Nereden vurmuşum, nereden denk getirmişim ya. Hedefte mi?
Ama bilmiyorum ya. Bir baksana.
Değil. Evet değil. Hedefte mi?
Bir bakalım.
Gel gidelim. Kendi silahınla ateş et. Olur mu?
Ben kendi silahımla ateş edeceğim abi. Yok ya seninki de.
Tamam vur.
Vurdum vur, vurmuşum ama ya.
Hiçbir şey yok.
Vurmuşum abi, vurmuşum.
Nereden vurdun?
Seni vurduğunun yerinden aynısına vurdum.
Bakalım. Aynı delikten geçirmişsin ya sen. <laughs> Çekme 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 çekme.
Başkan yok ya.
Gel. Karavana. Karavana mı? Karavana mı?
Şöyle bak.
Tamam sıra bende, geç.
Dur bir tane daha atayım. Bu sefer vuracağım ama.
Atış serbest. Evet. Vuramadın mı? Sıra bende. Al.
Yok abi açı sıkıntılı ya. Arkadaşlar çok moralim bozuldu.
Kaç tane attın?
Açı çok sıkı.
Kaç tane attın toplam?
Dört tane attım, dördünde de karavana.
Bir daha şöyle.
Atış serbest.
Hedefte komutanım.
Abi öyle kör noktalara koyuyorsun ki ben vurmayayım işte.
Abi nereleri vuruyorsun ya? Atış serbest.
Yok, yok abi yok.
Yok abi.
Yok.
Yok.
Ya seninkinden geçiriyorum. Ya şunu şuraya.